Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bebek olma simülatörü oynayacağız. Ben birazcık oynamış olabilirim. Yani birazcık ya. Neyse hemencik başlayalım. Vallahi yanlışlıkla kızı içtim. Öncelikle benimle dalga geçmeyin. Lan çocuk. Şşş. Şşş. Senin yumruğun açılmış da insanları mı dövüyorsun sen? Sen kaç. Şimdi arkadaşlar ben oyun oynuyordum, tamam mı? Şimdi benim böyle aşırı güzel şapkalarım var. Öncelikle size göstereyim böyle O P şapkalar. Bakın efsane bir şapka. Normal şapka ve soğutma. Ben bunları takıyorum. Ve böyle şekil oluyorum. Sonra gidiyorum, tamam mı? Arkadaşlar. Şş, sen kimsin lan? Ha? Sen kime sataşıyorsun? Çık lan benim yerimden. Çık lan. Hı hı. Hı hı. Ne? Bu için daha çok mu küçük? He, bu oyuncak için çok büyüksün. Engel, ben oyuncak istiyorum. Neyse. Böyle emziğimizi takalım. O. Şimdi ben gidiyorum. Böyle özel şeylerimi takıyorum. Petlerimi takıyorum arkadaşlar. Sonra da pro oluyorum. Bitti. Heh. Neden çok büyüğüm? Ben yemek istiyorum. Anne ben yemek istiyorum. Yemek istiyorum. Anne ben yemek istiyorum. Yam. Yam. Yemek yok. Yemek yok. Yemek gücü var. Sen yine mi birliğini dövüyorsun he? Sen yine mi birliğini dövüyorsun? Kimseyi dövmeyeceksin. Tamam mı lan? Hı? Kimseyi dövmüyorsunuz. Sen de dahil. Dövmeyeceksin. Öl. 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 Sen neden adamı öldürüyorsun?
Allah Allah. Nyam. Nyam. Ulan moruk. Gelme moruk. Moruk gelme. Moruk. Moruk yapma abi. Abi yapma abi. Abi ben ne yaptım sana? Heh, nah yaparsın şimdi. Nah yaparsın. Git lan. Lan hoştu lan. Hoştu lan. Abi. Abi. Abi dalma valla abi. Abi. Yapma abi. Tamam. E, arkadaşlar yakalanmadık. Birazcık bebek sesine dönüşmüş olabilirim. Oh, bebek maması gibi diye bir şey diye güzel bir şey yok. Hadi gidip şapka açalım. Hih. Elimdeyse olacak. Elimdeydi mi? Değdi. Açıyorum bakalım sizin şansınız ne gelecek. Neymiş? Zafer'in kırmızı spekesleri. Bir dakika lan şapkamdan şapkamdan boynuz çıkıyor. Aa. Aha, abi geliyor. Abi yapma. Abi. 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 Heh, artık ne yaparsın? Çıkartamazsın ki beni. Lan çıkartıyor. Yapma. Benim sana günahım yok abi. Ne yapıyorsun ya? Vallahi çok tehlikeli. Video boyunca yapacağım tek şey bu. Glıp. Lan benim gözlerim nerede? Aha, zor zor görüyorum şuradan. <laughs> Hop güm. beş bin olunca videoyu açıyorum. Arkadaşlar bebe fight başladı. Bebe fight. Bebe fight gel lan buraya. Bebe fight. Bebe fight. No, no. Gel lan buraya bebe fight. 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 Kaçmaz fight.
Yumruk, yumruk, yumruk. İttiririm ki seni oğlum. Seni ittireyim mi? Yürü dışarı. Dışarı yürü. Dışarı yürü. Hayır, yanlışlıkla içeri girdim. O da girecek şimdi. Çık lan. Sen, sen kimsin lan? Evet. Şimdi sizin şansınıza güzel bir şey geliyormuş bir de. Gülerim. Bam. Evet, domuz geldi. Yani kötü değil de iyi de değil, neyse. Şimdi çıkalım. Kimse anladığınız gibi, yani gördüğünüz gibi. Aha, çıngırak. Çıngıyak. Çıngıyak. Çok eğlenceli. Yay. Kimse bana karışamaz. Sen kimsin lan? Git lan buradan. Git lan. Git lan benim mekanımdan. Çok mutluyum. Yay. Cidden çok mutluyum var. Çok eğlenceli. Aha geliyor, kaç. Bebek kaç. Bebek. Bebek. Artık ne yaparsın, hadi görüşürüz. Salın Allah Allah. Allah'ım bunlar beni salmıyor. İlla öldürecek bu beni. Salak. İki saat beni kovalayacak şimdi. Umarım burası güvenli bölgedir bu arada. Yay, çok eğlenceli.
Ne yakalayamıyor ikisi. Aa, vurdu. Ya bir sal beni aga. Agam sal beni. Agam. Aga. Aga. Aga gel lan. Aga. Aga. Bana dalma artık. Aa, videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ha.